Olmasına sebep oluyor.
Paslanıyor, paslandıkça aşınıyor, çapı küçülerek betondan ayrışıyor. Binaların taşıyıcı donatılarında rastlanan bu görüntüler kısaca korozyon olarak tanımlanıyor. Korozyonun en büyük sebeplerinden biri ise
Yağmur ya da kanalizasyon suyu ve nem binalarımız için göründüğü kadar masum olmayabilirler. Uzmanlara göre özellikle topraktan gelen nem binaların taşıyıcı donatılarında korozyona sebep oluyor. Ve bu da o binaların depreme dayanıklılığını yüzde elliye kadar azaltabiliyor.
Yani bu demiri kullanmak, bu demire güvenip burada yaşamak mümkün değil.
Bir binayı yapıyoruz. Temeli toprağa, nemli zemine temas ediyor ve zamanla bu e, o rutubetten oluşan nemden betonun içine su, hava, nem giriyor ve içindeki donatıyı paslandırıyor, yani korozyona uğruyor. Bu da betonun dayanımını düşürüyor.
işte korozyona birkaç örnek.
Projesindeki tasarımda bu on altılık bir donatı, on altılık diyoruz, fi on altı. Ama gördüğünüz gibi kumpasla ölçtüğümüzde on üç doksan beşe yaklaşık iki milimetrelik bir e, çap kaybına uğramış. Aslında bu sadece çap kaybına uğraması değil mevzu. Bu oluşan bu siyah tabaka pas payı işte çatlana, çatlaklara sebep olduğu için betonarme olarak betonla demirin birlikte çalışmasını engellemiş oluyor.
Korozyonu hızlandırıcı unsurlar da var.
Korozyonun en hızlı e, yayıldığı süreç nemin suyun bir ara gelip sonra kuruması, tekrar gelip tekrar, bu süreçte korozyon çok hızlı ilerler. Yani ıslanıp kuruyan, ıslanıp kuruyan zeminlerde, betonarme yapılarda korozyon çok aşırı hızlı ilerler.
Peki nasıl önlem alınabilir?
Öncelikle bina yapım aşamasında temel izolasyon dediğimiz, boğçalama dediğimiz, temelin altına membran serilerek, tekniğine uygun membran serilerek suyun betonla temasını kesinlikle kesmemiz lazım. Çatı suları, sokak suları, kanalizasyon sularının binanın temeline ya da perdelerine temas etmesini engelleyici önlemler almamız lazım.
Yalova'da.